Merhaba. Merhaba. Halkalar. Merhaba. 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 Esila. Arkadaşlar merhaba. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle bir oyun. Bu oyunun adı ne? Söyle bakalım arkadaşlara. Halkalar. Var. Twister. Twister. Şimdi bu oyunu nasıl oynayacağımızı biliyor musun? Evet. Anlat. Mesela Hı. şurada bir çarkımız var. Hı. Bunu çevirdik. Ayak. Ayak. Esila'nın ablası da geldi Şimdi Esila'nın ablası bakın, Esila Baba, ve Esila'nın babası Orada Bak. hesap yapıyor ama maalesef kısa, Seni birazdan oyuna dahil edeceğiz kısa, şimdi, ben ne şimdi arkadaşlar Burada böyle renklerimiz var Mavi yeşil kırmızı ve sarı Esila takla bir tane Aha Öyle öyle düşersin At çabuk Aferin ve burada bir çarkımız var. Buradaki çarklar görüyorsunuz, neler yazıyor? Sağ el, sol el. Ondan sonra elini koyuyorsun. Bu T ne olduğunu bilmiyorum ama arkada yazıyor. Bunları okuyacağız ve oyunumuza hemen başlayacağız. Evet arkadaşlar başlıyoruz. esile maskeyle değil, maske ceza. T gelirse maske takacağım. Birer T ile oynayacağım, maskeyle oynayacağım. Şimdi geç bakalım anneciğim. Evet bir sürü maskeler var. Onları oynayacağız. Evet ablası çevir bakalım. Şimdi ne gelecek? Çevir. Ne geldi? Sol ayak sarıya. Esile sol ayak sarı. Bas bakalım. Tamam. Evet şimdi Esile'nin babası. Çevir bakalım. Hayır ama Esile lütfen geçer misin? Öyle şey yok. Hayır babası. Öyle yok. Çevir. Esile o daireden çıkarsan. Daireden ne çıkma. Misin? Ne geldi? Sol ayak mavi. Sol ayak mavi. Bas ben... bakalım. Sol ayak. Sol ayak mavi. Esir sen de. Evet şimdi çevir. Ne geldi? Sol ayak sarıda mı zaten? Sarıda. Bir daha çevir. Hadi çabuk. esile hayır ama öyle dur. Öbür ayağı koyabilirsin yere. Ha tamam böyle dur. Bekle. Esira. Sol el sarı esila e. Baba bulut çıktı. Ee, Çabuk ama ayaklarımız Bir tane elini kaldır. İstediğin elini kaldırabilirsin. Heh. Onu da kendime göre uyarladım bulutu. Sağ el. Esire sağ el mavi. Sağ el mavi. Esire buraya geleceksin. Nasıl geleceksin? <laughs> Senin oyuna dahil ol. Çocuk ya buldu. Oyuna dahil olur musun arkadaşlar? <laughs> Esila ablası oyuna Dağil. dahil olsun. Evet, Esila e çevirsin şey biraz. Tamam Esil. Tamam ben çevireceğim. Tamam, Esila e sen tamam, de ben geç. Evet şimdi ablası geldi. Hadi Siz bakalım. De sevir, i̇leri gitmemiz lazım değil mi? Ben ben? Sağ, el, Yo, mavi. Sağ el. Mavi. Sağ el mavi. İstediğin koyabiliyorsun. Tamam. Çevir silah Ne geldi? Bulut. Bulut geldi. Maske, maske cezası var. Eski maske cezası var. Maske cezası var. Maske İstediğini bulut seç. Bulut Olsun biz öyle oynuyoruz. Babaya taktırmam. maske şimdi ablası. Yok ben benim için çevirdim. Ha babası için. Aa babası. Maske. Maske takacaksın. ceza aldın. Aa onu takacakmış. Bakalım nasıl oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam, tamam, tamam. Çevir. Böyle yaparsan hep aynı yere denk gelir ama. Böyle sol yap. ayak. Böyle sol, ayak sol, yeşil. Sol, sol, sol ayak yeşil. Sol ayak yeşil. Selin Sol ayak yeşil. Evet. Çevir. Bulak. Bulut. Babasına geldi. Dur gerekiyor. ben çevireyim. babayı bulut gelmişsin yine. <laughs> sağ el mavi. Sağ el mavi de zaten. Bir daha sağ el mavi de. Ben... Sol el yeşil. Öyle tutmasın. Böyle tut annem. Böyle olunca böyle tut. Böyle, böyle tut. Çevir şimdi. Aman. Tamam çevir. bak ne geldi. Tamam. Kızım 50 kere çevirme. Sağ el mavi. Mavide. Mavide. Olmaz öyle. Aha bulut geldi. Ese ablaya maske var. Hayır bulut havaya bak, kaldırma. Bulut T. geldi. T maske. Biz T'yi havaya kaldırma yaptık. Bulutu ceza yaptık. Ama çok, çabuk baba babacığa çekişiyor. Şey. Benim, benim <gülüyor> <hobimim> <gülüyor> var. <gülüyor> Çevir şey dur arkadaşlar Esin'in ablası maske ya takacak bakalım nasıl olacak. Takma. <laughs> Osman baksana bana. Selin sen de. <laughs> çok güzel oldular. Gerçekten Çevir. Çevir. Oldu evet süper anneciğim böyle çok güzel. Sağ el sarı babası. Çıkıyor. Sağ el sarı. Dur. Çevir bir daha görmedi arkadaşlar. Neymiş? Ben anne ben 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 diyeceğim. Arkadaşlar ben okuyabiliyorum. Bu bulut. bulut. Babaya ne diyelim? Babası istediğini havaya kaldırabilirsin. Şu an mı burası? O gerçekten <laughs> şu an mı Aa baba ayağa kalktı. Çevir ablana. <laughs> ayağa kalkamadı, düşüyor. Çevir kızım. Ne geldi? Hayır, öyle hile olmaz. Hile olmaz çocuklar arkadaşlar. Hileli olmaz. Sonra arkadaşların da hile yapar. Bakma, bakma. Sen bakma. Vur Niye? ona vurma. Sağ ayak yeşil. Evet. evet şimdi babana bak. çabuk. Hızlı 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 hızlı. Sol ayak yeşil. Şimdi yine ablama. Sol ayak yeşil. Hazır sol ayağım şeyde. O zaman öbürünü koyacaksın. Sol. Tamam. Ama sol el yeşil. Sol el yeşil ablası. Nasıl? Gideceksin ha tamam. Çevir çevir siz. Tamam yeşil dedi şimdi. Sol ayak sarı babası. Aa, sağ Allah, ayak Allah. sarı pardon. Abi abi hile yaptı. Hile yaptı. <laughs> Anne bak böyle, böyle yaptı sonra da öyle böyle, böyle böyle geçirdi buraya. Gitme <laughs> <Hiç> todale. <laughs> dur. Ablana dur. Şey. dur. Sağ ayak pembe Selin. Ya. <laughs> Babana. Sol ayak yeşil babası. <laughs> Seve dur yaklaştılar Esina. Yaklaştılar dur. <gülüyor> <gülüyor> sağ ayak sarı Selin. <laughs> sağ ayak sarı. Şimdi babanı çevir Esin. Birbirlerine girecekler dur. dur tamam. Sağ ayak mavi babası. Evet sağ ayak mavi. Turuncu dur baban hadi. Sağ ayak mavi. Tamam. Çevir. Çevir. Babasına şimdi. Dur, dur, dur. Sağ el mavi Selin. Mavi zaten. Ama tamam değil. ilerleyeceğim. Baba, baba, anne anne geldi? Anne, baba, baba, baba geldi. Tamam. Aa, baba, babam bu baba Sağ, yani. baba, baba, Sağ baba. ayak sarı Osman. <gülüyor> <gülüyor> Sarıya koyar mısın? bak. <Gülüşmeler> <está> <laughs> <Savaş. gülüyor> Esin çevir. Çabuk iyi çabuk, iyi çabuk T gelecek. Dur T gelecek. T gelmesin ama. T ye... aha. T, T geldi. Yine yaptı. T geldi. Selin, T, yine T geldi sene diyor biliyor musun? Üç kere kedi gibi miyavla diyor. Söyle hadi. <Gülüyor> <Gülüyor> yeah, <my. M steht> <Gülüyor> evet. <Gülüyor> <gülüyor> evet. Evet bir tane daha. Çevir. Çevir. baba düşüyor çabuk. Ben de düşüyorum. Osman T geldi. Islıkla şarkı söyle. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar harika değiller mi? Evet son kez çeviriyoruz. Son kez. Son kez. T geldi. hayır. hayır. Ceza olarak diyorsunuz ki. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel. Ve videomuza like atmayı unutmayın diyorsunuz. Hadi. Anne, anne. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> anne, anne yine anne yine. Like <laughs> atmayın. Anne yine. Arkadaşlar hoşçakalın. Ama, ama.